Kim alak?
Abi bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Can abi. Bir tane bayan var sürekli seni çağırıyor bak.
Ha. Ya kim ya kardeşim?
Sabahtan beri abi bom, bamba, bom, bombastik fantastik biri
Al al o beyanı gel al. Al al.
Bambo.
bak. Harbi söylüyorum sana.
Tamam al al al.
Ahmet bak çirkin bir kadın alma ha buraya.
Tamam al onu al.
Yok abi bekle bir dakika alacağım.
Al al.
Hadi bekliyorum.
Abi aldım. Seni soruyor sabahtan beri.
Kim nerede hani?
Satın yine soruyu artık. Can bile şaşırıyor onu sor.
Yeter artık. Özdemir gülüyor. Çok iştahlı gülüyor. Dur. Heyecanlandı.
Ahmet nerede kadın?
Yemin ederim Can'ın şu anki yüz ifadesi boşaldıktan sonra gelen pişmanlık için.
Şarkı nereden diyeyim amına koyayım?
Nerede Ahmet kadın?
E kadın burada ya.